Gibi.
Geri, de ki geri zekalı de. Sen de o kadınla mutlu olamazsın de. Ara, çalıyor işte.
Ya yaptım ya. Senden, senden evleneceğim.
Kimle evleneceksin?
Utanmaz, boşanmadım mı? Ha?
Ya ara, ara de ki sen o kadını boşa de.
Boşanmadım mı? Senin ağzına sıçamam hayat.
Abo!
Tüm bu gülecek hiçbir şey değil.
Küfür etme bak, küfür etme. Hakaret et ama küfür etme.
Ne yapıyorsun lan? Gerçek ayı. Utanmaz. Onunla, onunla sen nasıl mutlu olun ya? Ama onunla sabahleyin dedi ki çok daydım, çok daydım. Mehmet Eşem daydım, Elmamcan daydım değildir. Sizin evinize ben taşınacağım.
İnşallah çocuğu olmaz ya.
İnşallah sizin çocuğunuz olmaz. Dönüş, dönüşte ama ben yapacaktım ama erkekler diye yapamadım. Utanmaz gerizekali. Başının sinirlerim tabi. Utanmaz.
Ya sen kimle konuşuyorsun?
Yatsınlar.
Yalçın'la mı?
He.
Ben sana aramayacağım demedim mi bir daha onu?
<laughs>
Ne diyor gerizekalı?
Numarası da bende. Hadi kapat hayatım, kapat kapat. Seninle uğraşacak zaten işim yok.
Ne diyordu ki sana? He?
Utanmazsın.
Abu, sen bir daha boş ver. Hiçbir şekilde arama bu Yalçın'ı, tamam mı?
Ama balkonda da yiyeceğim ama.
Yok, ne hali varsa görsün, bırak ya. Arama, tamam mı bir daha?
Hadi çıkalım.
Hadi çıkalım.